Türkiye İsrail'e ticareti durdurarak etkili mi yoksa göstermelik bir yaptırım adımı mı attı? Ticaret Bakanlığı önce 54 ürün grubunu, sonra da tüm ürünlerin İsrail'e ihracat ve ithalatının durdurulduğunu duyurmuştu. İsrail 2023 itibariyle 5,42 milyar dolarlık tutarla Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı 13. ülke. İsrail'in Türkiye'den en fazla ithal ettiği ürün demir çelik. İsrail tüm dünyadan satın aldığı demir ve çeliğin %39,6'sını Türkiye'den tedarik etmiş. Çimentoda da oran yüksek. Katil devletin çimento satın almak için Türkiye'ye bağımlılığı %54,8 iken Türkiye'nin çimento satmak için İsrail'e bağımlılığı ise sadece %14,3. Bu iki malzemenin işaret ettiği şey İsrail'in inşaat sektöründe Türkiye'ye fazlasıyla bağımlı olduğu. Uygulanan yaptırımın İsrail'de inşaat sektörünü zora sokacağını, maliyetleri ve emlak fiyatlarını artıracağı söylenebilir. Sadece inşaat sektörü de değil, İsrail bir yılda ithal ettiği 25.874 ton domatesin tamamını, 734 ton pamuğun %91'ini, 8.053 ton alüminyum cevherinin %95'ini Türkiye'den almış. Yani Türkiye, İsrail için olmazsa olmaz bir kaynak. Türkiye içinse İsrail pazarlardan bir pazar. İhracatın durdurulması İsrail'in başka tedarikçilere yönelmesine yol açacak. İsrail yeni tedarik zincirleri bulmak için vakit ve nakit kaybı yaşayacak. Diğer taraftan İsrailli tüketici ve üreticiler için maliyetler artacak ve İsrail Türkiye'den alacağı ürünleri başka yerden almak için daha yüksek fiyatla daha düşük kaliteyi kabul etmek zorunda kalacak. Evet, bu aynı zamanda Türkiye açısından önemli bir ihracat pazarının kaybedilmesi anlamına da geliyor. Türkiye'nin tek amacı ise İsrail'in Gazze'deki soykırımı bir an önce durdurması.